1650 rakımlı muhteşem bir plato. Onun içinde milattan önce Huri Mitanlarla başlayan takdiminde bulunan estağfurullah.
Çok memnun olduk. Allah razı olsun. Allah muhafaza buyursun.
Estağfurullah.
Allah'ım hizmetlerinizi daim.
Hoş sefa. Daha sonra ağırlarız ama dediğiniz gibi siz ev sahibisiniz. O doğru. Cenab-ı Hak razı olsun.
İnşallah. Ya Selamun aleyküm. Hizmet olur.
İnşallah hocam.
Kutlu doğum haftası safsatası ile ilgili haberlerini takip etmekteyim. Bundan çok memnuniyet duymaktayım. Ama bugün hamdü senalar olsun sizlerle buluştuğumuza göre efendim kıymetli insanlar, çok salih insanlar var, tesettüre riayet edenler var, zikir ehli insanlar var. Zaten birçok ilçesinde de Evliyaullah'tan zatlar var.
Arkadaşım çıkın. Rahat bırakın, rahat rahat yürüyelim abi. Rahat rahat. Hocam misafirler arasında. Yol açın. Cübbeli Hoca geçecek. Yol açalım. Abi yol açın. Yol yol yol. Yol yol yol. Al aç abi aç. Ya şurayı aç. Şurayı aç.
Ne zaman benim nefsim bana günahları süsledi, ne zaman benim şeytan, nice yılbaşı geceleri ben 30 seneden fazladır bu gecelerde ancak hapisteysem müstesna. Hapise giriyorum çıkıyorum ya ara sıra. Dışarıdaysam yani o vakit mutlaka cemaatle buluştuk.
Yapılmış olan kandil zamanla işlevini kaybederse de mimaride ve özellikle mezar taşları üzerinde.
Ya bu Bey'le biz yardımcı oluruz.